Baskı var, kazandık topu. Mustafa gidiyor. Mustafa ceza alanında. Mustafa karşı karşıya ortaya çevirdi. Boşta kalan top Mustafa ve gol!
Yere Olcay boş tarafa, ceza sahası Olcay Şahan çekiyor topu. Olcay pası, gol!
Atak geliştirme uğraşında büyük hata. Demba Ba karşı karşıya. Demba Ba ve gol!
Demba Ba! Demba Ba yalvarıyorum, gol! Gökhan bir çalım, çizgi indi, bir orta, şut ve gol! Top ağlarda! Demba Ba!
Costa, Ramon Motta. Yine top Beşiktaş'ta. Gönderdi içeri. Demba Ba şut ve gol!
Yarıda son bölümler. Olcay'ın pası. Demba Ba vurdu. iki sıfır.
Demba Ba! Demba Ba! Bir pas Gökhan Töre, sağda Demba Ba, Gökhan Töre, Demba Ba'ya pas, Demba Ba bitirişi, Demba Ba bitirişi.
Pasını aktardı Demba Ba. Demba Ba! Demba Ba! Müthiş vurdu topa Demba.
Demba Ba ters köşe ve top ağlarda. Demba Ba.
Top Sancak kafayı vuruyor. Bir kafada Demba Ba ve gol! Kale
Şimdi Gökhan Töre. Gökhan topun altına girdi. Nefis pas. Şut ve gol! Demba Ba yine attı.
Yorgunluk da daha her geçen dakika kendini göstermeye başlayacak. Sosa ara pası. Demba Ba karşı karşıya. Demba Ba vuruyor. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Demba Ba Sosa. Tercihi Sosa oldu. Orta. Demba Ba! Demba Ba!
Olcay, Olcay, Olcay kazandı topu. Olcay şimdi çevirdi. Demba Ba!
Oğuzhan bıraktı Demba Ba. Demba Ba! Demba Ba! Demba Ba nasıl vurdu? Demba Ba, Demba Ba vurdu, attı golü. Demba Ba!
Bir ara pas Demba Ba. Karşı karşıya Demba Ba, ikinci pozisyon. Kaleye yöneldi. Gol! Dem
Demba Ba geliyor. Demba Ba, Demba Ba! Gol Demba Ba!
Sosa çekti topu tek başına. Gökhan solunda. Şimdi ona bıraktı. Gökhan ortaya. Gol pozisyonu. Şut ve gol! Demba Ba! Affetmedi Demba
Demba Ba topun başında. Atatürk Olimpiyat'ta Demba Ba geliyor. Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba!
Gol Demba.
Geliyor. Demba Ba geliyor. Demba Ba Ankara'da yine gol buluyor.
Geliyor Demba Ba geliyor. Demba Ba, Demba Ba. Top ve Gökhan ayrı köşelerde. Fark iki.
Sosa, Olcay atladı. Demba Ba karşı karşıya. Demba Ba kale boş. Demba Ba. Gökhan. Gökhan. Gökhan bırakıyor. Demba Ba. Demba Ba vuruyor, gol oluyor. Demba Ba vuruyor, gol.
Sosa orta yaptı, Demba Ba. Top ağlara gidiyor.
Kar. Uzun mesafeli pas Demba Ba'ya doğru. Göğüs kontrol. Gol pozisyonunda top ağlara gidiyor.